Ahmet, sevgilime büyük ikramiye vurabilir.
Bu nereden çıktı?
<laughs>
Nereden çıktı bu?
Özür dilerim, soru bu.
Nereden çıktı?
Bizim şansımıza büyük ikramiye para değil de sağlam birisidir.
Medeniyet testi 2025'in son sorusu.
Hadi bakalım.
Sevgilim taşıyıcı anne olabilir.
Çocuk taşı.
Eline bak, eline.
<laughs> Ha, o da var.
Tamam.
Cevap.
Mustafa, bu sorumun cevabını almadım bak. Sevgilim taşıyıcı anne olabilir.
Taşıyıcı yani taşıyıcı.
Nasıl yani? Hamile mi olacak?
Ne bileyim yani. Şey. Taşıyıcı yani akraba evliliğinden filan taşıyıcı oluyorlar ya.
Ahmet ben Nişanlı abi izin vermem.
Ben anlatayım mı?
Ahmet ya bir dakika durun.
Ben şöyle söyleyeyim.
Ahmet bir dakika Sefo bir dakika. Ahmet biraz önce yeni bağırdım sana özür dilerim. Ahmet yeni bağırdığım için kusura bakma özür dilerim, hakkını helal et.
Hakkım helal olsun.
Ben taşıyıcı anne olayını açıklayayım.
Heh.
Nasıldı lan, ben de unuttum.
Ya şimdi şöyle.
Şöyle ha.
Atıyorum ki ben ve karım evliyiz. Karım çocuk doğuramıyor. Benim spermimi başka bir anne doğuruyor. Anladın mı? Anlatamadım.
Anlamadım ya.
Sevgilin başkasından daha yok.
Onu söyleyemem.
Onu ben de söyleyemem.
Ben söylerim.
Söyle. Hayır hayır söyleme.
Oo.
Eşek.
Ne yaptın lan?
Ne oldu?
Osurdum.
Hayır.